Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur Mevla Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki la yu'minu ahadukum hatta yekun ev kema hadisin Türkçesi, hadis okuyunca tam okuması lazım insan Arapçasını. Onun için Türkçesini şey yapsın, söyleyelim. Ben iman, tam iman sahibi olmaz insan ki her yaptığı şey Allah'ın rızasına muvafık olmasın diye ona uğraşacak ki Allah nasıl razı oluyorsa onun razı olduğu şekilde devam etmek hayatımıza. Tabi insan hata eder, hatasını da Allah affeder. Allah'ın istediği şey, Allah'ın sevdiği şey affetmektir. Budur insanın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söylediği mübarek söz ki her şeyi yapamadık, yanlış yaptık, hata yaptık. Tövbe istiğfar edeceğiz ki Allah memnun olsun. Allah'ın sevdiği gibi olur. Yoksa öteki türlü biz elimizden fazla bir şey gelmez. Allah'ın emrettiği şeyleri %100, biz de bırak %100, %1 bile zor yaparız. Onun için bu şey, mühim nokta burada Allah'ın affetmesini sevmesidir. İnsanları, müminleri affedeceğim diye Allah hadis-i şerif var, bir hadis-i şerif daha var. Siz günah işlemeseniz, hata yapmasanız Allah başka bir kavim yaratır, onlar da hata yapar, onlara af dilerler, mağfiret dilerler, onları affeder. Onun için bu büyük bir müjdedir bizim için. Allah'ın rızalığı yaptığınız amelden daha fazla tevbe istiğfarla her yaptığımız hatalarımızı affetsin diye tevbe istiğfar edip onun rızasını almış oluruz. O kolay iştir.
Bazıları işte yapacaksın, edeceksin. Tabii herkes yapar. Yani Allah'a şükür yapan insanlar çok. Ama yaptığımız işler onu bir kıymeti yok. Onu da bilmek lazım. Allah Azze ve Celle'nin mağfireti karşısında bizim yaptığımız hiçbir şeydir. Hiç en ufak bir şey değil. Yani ona kıymet verip de kıymet bir şey yaptığımız zannedersen o vakit hataya girmiş olursun. Bizim bütün yaptıklarımız noksandır. Tövbe, af lazımdır. Allah'ın affı lazımdır. Mağfireti lazım. Onu bilmek lazım ki o vakit Allah rızasını kazanmış oluyorsun. Allah hepimizden inşallah razı olsun. Onun rızasına nail olalım. Hadis, there's saying, Prophet sallallahu aleyhi ve sellem saying, you will not be a real believer until everything you do, it is accepted with Allah Azze ve Celle and His way. This is to be a real believer, real mu'min, you must be like this. Because time of Prophet sallallahu aleyhi ve sellem, whole Sahaba, they was doing with Prophet sallallahu aleyhi ve sellem same, this 100%. They're doing everything, and Allah accept, is happy with them. They get rida Allah, rida. But our self, we cannot do 100%. Maybe hardly, I don't know if we can also 1% we can do what Allah He ordered and or He is happy with us. So how we will be get rida Allah, happiness of Allah, blessed of Allah for us? There is easy way for us, alhamdulillah, or this ummah, to be ask for forgiveness from Allah Azza wa Jalla. Every day you must ask forgiveness, because we do wrong thing, we do sin, we do everything. Even our worshipping, it is not proper. If you think you are doing good and it is acceptable, it is you are wrong. That was we praying, we fasting, all this. I don't think we are doing proper as much can be. But we are, and we must know this. But alhamdulillah, there is thing for us, it's very easy.
To ask forgiveness. Because Allah Azza wa Jalla saying for in Hadith Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam saying Allah Azza wa Jalla is saying if this ummah not doing wrong, not doing sin, not doing thing, so all they are pure, no sin for them. I will create some people and they will do sin, they will do wrong, and they will ask for forgiveness. I will forgive them. So Alhamdulillah, we have already we're doing everything. So only what we must do to make Allah happy with us, to ask forgiveness. He said, Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah, the most happy thing for him to hear forgive his servant asking forgiveness from him, and he is generous, he is happy, he will forgive us. Alhamdulillah, and accept what we are do, and we get his rida Allah. Rida meaning his pleasure, his happiness from us. Alhamdulillah, we are asking for forgiveness all time, inshallah. Don't think the wrong thing for if anybody think what he do, it is valuable. It is no, not valuable at all. What compare what Allah He gave us, we are doing nothing from to thank for Him, from worshipping ibadah or other thing. Only we ask forgiveness from Him and for what do to accept what we are doing from all this worshipping ibadah or good thing, to accept this, inshallah. Allah forgive us and give us this, inshallah. Wa min Allah tawfiq. Al-Fatiha.